Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün birlikte Madem bu var ben de oynayacağız. Geçen bölüm hatırlıyorsunuz, Mehmet'ten bir karakter oluşturmuştuk. Onunla bayağı bir 22'ye yakın çapulcu kesmiştik. Keserken videoda teyzemin sesi geldiği için bayağı bir sessiz kaldıydım, hatırlarsınız. Başlayalım dilersiniz. Zaten kısa sürdüreceğim bundan sonra videoları. Kendime karar aldım. Uzun videolar sıkıyor beni de. İzlerken örneğin, yemek yerken falan kendi videolarımı açıp izliyorum. Uzun videolar harbi sıkıcı oluyor. Ona kısaya yöneleceğim ben bundan sonra. Haberiniz olsun. Heh. Mehmet Han yükle. 12 asker. Ben onu 12'de nasıl gördüm lan? Bir kişiyiz, iki esirimiz var. Doğrusu bu. Ben karıştırmışım. Şimdi çaresize gidelim. Yolda çapulcu çıkmaz umarım karşımıza. Yoksa onları da doğramak zorunda kalırız derken çıkmadı hiç kimse. Zaten canımız bir gitmiş. Hiç kimse bulaşmasın bize.
Sonra yapalım mı? İnşallah kazanırız da şey olur. Para gelir, oradan da bir yardım alırız. Yapma be. Kargıysa yokum. Kargı benlikle gel. Pardon. Gece yediklerim beni geğirtti. Gece ekmek peynir yiyorum sıkılınca. Şu koyun almış mıydık? Gönüllü almışız. Anne soydan almış mıyız? Bundan almışız. Rosti. Bundan almış mıyız bakalım. Almışsak mindinden alacağız demektir. Ki almamışız. Kimse de katılmayı istemiyorum zaten. Utanç şaşarım. Genelde ben bana gönüllü vermeyenlerden yeni başladığım hesaplarda sıralarım ama yapmayacağım öyle bir halt. Yoksa gönüllü vermezler bana. 20 akçe. Aha. 5 şeyimiz oldu. Yetmez. Türk'ün kardeşini kurtarmaya, haydut öldürmeye. Biliyorsunuz ki 4 haydut öldürüp böyle girebiliyoruz. Şey derken mecbur sır çaldı abi. Bunda da bir yere kaçırmayı başaramadık. Üstelik eksi 3'e açtı şeyim herhalde. Aman ne güzel.
Şöyle ben bir kere makası. Şöyle 30 3000 ben aklımda 10.000 10.000 basıyor diye kalmış. 3000 adımızı bastık ve adım alacağız. Bu şekilde tüccar görevine layık olacağız. Size açmazsa gelirim de ben. Aha, hiç kimse yok burada. Bir sonraki görevi tepelerim. Hadi bismillah. Kafana kafana. Lan niye beş adam topla gel dedin? Topladık altı kişi ya. O zaman işletme açarız. Vereceksin işletme. Bira 178. Bilerek fazla altında bakmadım. Sonuçta bu yaptığım şey hile olarak görülüyor. Ben de bu hesapta açıkçası fazla hile yapmak istemiyorum.
Bir oğlan da bir oğlan, bir oğlan.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gerekli uyarıyı çektiğime rağmen bu sefer de anneannem konuştu. Sağlık olsun. Yalnızım şu an. Tek siz ve ben varız. Şimdi tekrar gidelim oyunumuza. Şöyle. Biz ne oyun? Burada bize asker vermedik diye hatırlıyorum ama bir alamamıştık. Yer gibi geldi bu 9. Neden bize gelmiyorsun diye sorunca bana bağlıyor arkadaşlar. Tüccar. O yüzden hiç sormadı bile. Aha gördüm.
Rum. Atla gidelim mi savaşa? Ayımı çekil. Yes. Kim demiş süvari kullanamaz diye YTB Türk? Yok öyle bir şey. Kendimi yavaş yavaş alıştırıyorum. Evet. Hazır mı azaltmışken videoyu bitirelim. İyi günler, iyi oyunlar. İzleme bırakmayı unutmayın videolarıma. Görüşmek üzere. Abone olursanız, bir de beğeniyorsanız videoyu. Ben de mutlu yok. Daha fazla videoların moralli gelmesi için abone ve like unutmayın diyorum. Görüşürüz.